Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün size yirmi bir Eylül iki bin yirmi beş Pazar akşam yirmi iki elli dörtte gerçekleşecek yeni aydan bahsedeceğim. Bu yeni ay Başak Burcu'nda gerçekleşiyor. E, anaretik bir düzlemde, çünkü yirmi dokuz derece ve dördüncü evde gerçekleşiyor. Eşlik eden bir güneş tutulmasıyla birlikte. Tam karşıda Satürn var, yirmi sekiz derece Balık burcunda. Çok önemli bir e, etki bütün bunlar. Özellikle e, analitik e, derecede olması, düzlemde olması, dördüncü evde gerçekleşmesi, bir köşe evde gerçekleşmesi ve karşısında Satürn Balık burcunda yirmi sekiz derecede olması önemli kadersel bir sürecin olduğunu gösteriyor bizlere. Öner, özellikle bu bir yeni ay aslında. Yeni aylar yeni başlangıçlar demek. O yüzden aktif bir enerji demek. E, kendine güvenmek, kolayca harekete geçmek, harekete geçtiğiniz konularda e, hızlı, atik olabilmek demek. E, bütün bunlar var. Ancak sanki bir dolunay enerjisi gibi ağır bir enerji var arkadaşlar burada. Nitekim ayın yavaş bir döneminde gerçekleşiyor e, bu dönemde. Bu dönemdeki e, bütün etkiler e, bir yeni ay göstergesi olsa da aslında bu e, özellikle anaretik düzlem bir tamamlanma ve bitiş enerjisi olduğunu gösteriyor. Karmik ve kadersel bir vurgu olduğunu gösteriyor. Bir takım krizlerin ve zorlanmaların olabileceğini gösteriyor. Yani e, yeni ayda yeni bir düzleme geçmek değil, bir bitişin başlaması anlamına geliyor bu. Öyle diyebiliriz. Çünkü yirmi dokuz derece tamamlanma dedik. Burada e, özellikle Başak konularının son kez deneyimlenmesi. Başak konuları neydi? Sağlık, hastalık, e, günlük hayatın düzeni, iş yaşantısının düzeni, e, düzen kurma, düzeni devam ettirme, insana dair her şey arkadaşlar. Çünkü ne diyoruz biz? Başak Burcu'nda Allah insanı yaratmış e, topraktan. E, bu noktada insan cami bir varlık ve bütün varlık alemine dair bilginin, her şeyin, hayrın ve şerrin bir arada toplandığı yegane bir varlık. O yüzden bizler yeni bir düzene geçiş yapacaksak eğer, önce bir elimizdeki var olan eski düzeni bitirme, tamamlama, bırakma enerjisine geçiş yapacağız. O yüzden benim size tavsiyem bu yeni ayı e, şunun için kullanalım. Hayatımızda yeni bir alana geçiş yapmak istiyorsak, hepimizin hedefleri var, planları var. E, bu hayatta hep istekleri var, arzuları var. E, ancak bir de alışık olduğumuz bir düzen var, geçmiş düzenimiz var. Oradan buraya geçiş e, için o eski düzenlerdeki eski defterlerin, eski hesapların kapatılması, ve artık onların bırakılması ve yeni bir alana geçiş doğrultusundaki bir yüksek enerji ise bu, bu yeni ay dönemine, yani yirmi bir Eylül'le başlayan on beş günlük bu süreci eski defterleri kapatma, eski düzenleri bitirme için kullanacağımız güzel bir dönem. Bu yeni ay Güneş günü Venüs vaktinde gerçekleşiyor. Bu bize evet ikili ilişkilerin, ticari konuların gündemimizde olacağını gösteriyor. Ancak dördüncü evde olduğu için özellikle, e, ev hayatımız, evimizin düzeniyle ilgili yeni bir alana geçiş yapma var. Bir yerden bir yere taşınacaksınız ama önce eski evi torlayıp toplamak ve tamamıyla onu o evden taşımak gerekiyor, değil mi? Önce o evi indiriyorsunuz, sonra başka bir eve çıkıyorsunuz. İşte sanki yeni bir eve taşınacaksınız, yeni bir düzene geçeceksiniz. Eski evde bütün eşyaları toplayıp kalanları, e, toparlayıp hani sonra acaba evde bir şey bıraktık mı de-, deriz ya, tekrar bir check ederiz. Öyle bir süreç arkadaşlar. E, bu sürecin yeni ayda olması da hızlı, e, daha böyle atik olacağımız bir süreci gösteriyor. Şimdi burada özellikle kadersel bir dönemecin içindeyiz. Güçlü kararlar alma ve ama aynı zamanda önemli kırılmaların da olabileceğini gösteriyor bizlere. Şimdi arkadaşlar özellikle ben bu yeni aya baktığımda birçok sabit yıldız buraya eşlik ediyor. Ancak öncelikle şeyden bahsetmek istiyorum. Güneş tutulması dördüncü evde nasıl bir etki getiriyor? Ev, aile, içsel güvenlik, kökler, e, ve duygusal temellerde büyük bir temizlik ve yeniden yapılanma enerjisi. Gizlide kalmış, kenarda kalmış, göz ardı edilmiş sorunların açığa çıkması. Yani ailede, evde ve köklerle ilgili ve artık yeni bir düzen kurma ihtiyacıyla eski düzene ait enerjileri bırakma. Satürn karşıtlığı, evet, sorumluluklarımızı alma zamanı, sabır ve disiplinle yüzleşme zamanı, hani kaçtığımız o süreçlerle yüzleşme dönemi, kalıcı yapılandırmaların olacağı bir sürecin içerisinden geçiş yapıyoruz. Özellikle yirmi dokuz derece Terazi burcundaki Mars, ilişkilerde denge arayışı, gerginliklerin çözümü için harekete geçme, e, doğrultusunda da bizi, e, istesek de istemesek de harekete geçirecek. Jüpiter yirmi bir derece Yengeç burcunda. Bu bize koruyucu ve besleyici bir enerji veriyor. Bu kadar analitik düzlemlerin olduğu, e, değişken enerjilerin olduğu, karşıtlıkların olduğu bir enerjide Jüpiter yirmi bir Yengeç koruyucu ve besleyici bir enerji, aile ve topluluk bağlarını güçlendirme fırsatı. Özellikle Jüpiter ikinci evde, e, Yengeç burcunda bana şunu gösteriyor. İkinci ev bizim maddi ve manevi değerler evimiz. Bu dünyaya geldiğimizde kişisel, şahsi olarak ruh ve nefis boyutundan bu aleme muhteşem bir Kabiliyet ve donanımla indik diyoruz ya, o donanımların evi burası. Ee, özellikle köklerinle, ırkınla, soyunla, cinsel kimliğinle bu dünyaya dair sahip olduğun marifetlerini çoğaltma, büyütme, ortaya çıkartma, onlarla bağ kurma dönemi arkadaşlar. Hani bugüne kadar belki ezber hayatlar yaşadık ve işte sizlerden aldığım dönüşlerle şunu görüyorum. Evet, birçok şeyi fark ettik. Neyi fark ettik? Biz aslında düşündüğümüz gibi bir insan olmadığımızı, ruh, nefis, kalp, beden bütünlüğünde, içinde bulunduğumuz dört boyutlu koca bir alemin içerisinde mükemmel yaratılıştaki varlıklar olduğumuzu, hepimizin kendine özgü şahsiyetleri varken bir tip insan olma çabasıyla kendinden ödün verdiğimiz hayatları yaşadığımız için yaşadığımız sıkıntıları, sorunları fark etme ve bırakma zamanı. Çünkü burada bir farkındalık süreci de var arkadaşlar. Niye? Çünkü Uranüs bir derece ikizler, Plüto bir derece kova, hava elementi var. Akıl, mantık, bilgi, hem kolektif alandaki bilgi hem bireysel plandaki bilgi, hem bilgide derinlik hem bilgide yüzeysellik, çok yönlü görme olayları, durumları analiz etme enerjisi ve vurgusu da var burada. Burada özellikle Türkiye açısından açtığımda haritayı dördüncü evde toprak, gayrimenkul, tarım, iç güvenlik, ailevi ve milli değerlerde sınavlar ve dönüşümler arkadaşlar. Zaten Türkiye böyle süreçlerden geçiyor. Satürn karşıtlığı özellikle ekonomik ve toplumsal alanda kısıtlamalar ve yine sabır isteyen süreçlerin içine gireceğimizi gösteriyor. Jüpiter desteği var çok şükür, koruyucu, büyütücü bir enerjiyle krizden güçlenerek çıkma e, olasılıklarını bize gösteriyor arkadaşlar. Jüpiter pozitif anlamda koruyucu olur, şans, nasip, kısmet olur, ilahi bir el gibi çalışır. Ancak e, negatif anlamda da var olan enerjileri büyütür. Bu negatif bir enerji ise onu büyütecek, pozitif bir şeyse onu büyütecek. O yüzden biz inşallah ruhumuzla ve bilinçli her halimizle e, pozitif anlamda her şeyin içindeki hayrı görelim. Çünkü böyle bir süreç Allah her şeyi dualite içerisinde yaratmış. Ben işte geçen gün bir yayın yaptım. Şu anda özellikle Gazze'de yaşanan hadiselerle ilgili e, dedim ki evet, Rabbim bu dünyadan ibaret yaratmadığı için orada zulüm çekenler inşallah e, öbür öte alemde cennetle mükafatlandırılacaklardır. Allah'ın izniyle tabii, Allah'ın beyan etmesiyle bunu biliyoruz. Böyle deyince şey demişler, orada yaşayanların suçu mu var? Arkadaşlar suçla ilgili değil. Burada başımıza gelenlerin hiçbiri suçlu olmakla ya da yaş- yaptığım bir şeyin bedelini ödemekle ilgili değil. O zaman bebeklerin, çocukların başına gelenleri açıklayamıyoruz. Açıklanamaz. Demek ki bu bir bedel konusu değil. Demek ki bizim bu alemde yaşadığımız sıkıntı ve zorluklar, yaptığımız kötülüklerin bir bedeli olarak karşımıza çıkmıyor.
Biz burada belki ben olma, var olma, kendi hakikatini ortaya koymama doğrultusunda farkında olmadan bedeller ödüyoruz. Kendi üzerimize düşeni yapma, işte kendi şahsiyetimizi, hakikatimizi ortaya koyma, koyamadığımız için sıkıntı ve zorluklar yaşıyoruz. Koyabilenler de yaşıyor, koyamayanlar da yaşıyor. Ancak bu dünyadan ibaret olmadığımız ve sonrasında sonsuz bir hayata geçiş yapacağımız için Allah'ın izniyle, Rabbimin de bize beyan etmesiyle inşallah hani şehit olanların e, öbür alemde burada yapılanları misliyle mükafatını alacakları. İşte evet, burada yapılanların bedeli öbür tarafta ödenecek. Konu bedelse bir bedel var. Bu dünya bir tarlaysa bu tarlayı kim ne ekerse bundan sonraki öte alemde, ahiret yurdunda bunun karşılığını görecek. Yaşadıkları zulme karşı sabır gösterenler, edindikleri nimetlere karşı şükredenler öte alemde cennetle, bu dünyada zulmedip haksızlık edenler de öte alemle, öte alemde cehennemle karşılaşacaklar. Bu da ilahi adaletin her alanda ve zamanda gerçekleşeceğini gösteriyor. Bu dünyanın ibaret zannettiğinizde adaletsiz bir dünya varmış gibi gözükürken, ezelden gelen ebede giden hayat yolculuğunda Allah'ın adil isminin her daim var olduğunu, olacağını bileceğiz. Bunun rahatlığıyla ancak yaşanabilir bu dünyada arkadaşlar. Yoksa siz hala isyan etmek istiyorsanız buyurun isyan edin. Ancak isyan etmek ya da neden böyle deyip sürekli var olanı irdelemek bir sonuç getirmeyecek. Tam tersi, Başak'ın getirdiği aşırı kontrolcülük ve bunu yapamadığını fark ettiğin alanda vesvese, kuruntu, obsesiflik gibi enerjileri de o üzerimize çekmemize sebebiyet verecek. Şimdi özellikle bu e, yeni aya ve bu güneş tutulmasına dönecek olursam, dünya çapında arkadaşlar Başak enerjisi sağlık, gündelik yaşamın düzeni, ekolojik ve hizmet temalarında global bir yeniden yapılanma, e, Uranüs-Plüto'nun birbirine yaptığı iyi açı, iletişim, teknoloji, e, kolektif bilinçte devrimsel değişimler, e, bu devrimsel değişimlerin gerçekleşmesi için eskiye dair yeni işte olayların bitmesi, e, özellikle Kiron'un Koç burcunda olması, bireysel yaraların kolektif şifası e, olarak kendi gerçekliğimizi bulmamız doğrultusunda çalışacak. Şimdi burada özellikle e, tutulmada Spica var, Castor var, Zosma var, Altair var ve yükselende Bellatrix var. Paralel ve kavuşum etkileri var. Bunlar nasıl etkiler veriyor bize? Özellikle tutulmada e, gerçekleşecek e, enerjilerde eski düzen bitiyor. Yeni bir temel atılıyor.
Bu süreçte olaylar hız kazanıyor. Çünkü yeni ay var. Ee, özellikle Satürn yirmi sekiz derece Balık onuncu evde bizi görünür kılan alanda, bulunduğumuz alanda, herkesin bizi gördüğü alanda disiplin, otoriteyle yüzleşme ve ağır sorumluluklar getirebilir. Bu tutulma özellikle kökler, yani aile, içinde doğduğunuz aile ya da kurduğunuz aile fark etmez. Burayla birlikte kariyer planınız, geçmişle gelecek arasında çok güçlü bir enerji çalıştırıyor. Ne ekersen onu biçersin gibi ya da bu süreçte ne ekeceksen ileride onu biçeceksin gibi ya da geçmişte ekemediklerini hadi ekme zamanı deyip bir fırsat vermek gibi çalışıyor arkadaşlar. O yüzden bu dönem bir kapanış dönemi. Ee, ruhsal ve ilahi planla uyumlanma için yeni bir yönün açıldığı alan ve belki son bir fırsat yani. Hadi artık e, kollarınızı sıvayın için son bir fırsat. Buradaki Mars özellikle Spica ile paralellik yapıyor. Bu bize ilahi koruma ve yetenek getiren sabit bir yıldız. Yaratıcı işlerimiz ve özellikle beşinci evde gerçekleştiği için çocuklarla ilgili süreçler, kendi yaratıcılığını ortaya koymak, dışa dönüklük, sanatsal faaliyetler, ilham alma ve ilham verme. Bütün bu alanlarla ilgili aşk, sevgi, sevgililikle ilgili konularda kapılar açıyor. Ee, ancak burada yine eski hikayelerin bitmesi gerekiyor arkadaşlar. Ee, bu belki bir ilişkide karar süreci, belki bir ilişkiyi bitireceksiniz yeni bir ilişkiye yelken açmak için. Ya bir ticari faaliyeti bitireceksiniz yeni bir faaliyet alanı açmak için. Ya bir işi bitireceksiniz yeni bir işe geçiş yapmak için. İkisini birlikte sürdürelimden ziyade eskiyi bitirme ve bırakma zamanı. Yaratıcı bir projede kapanış ve açılış zamanı. Hep hayatınızda bir şeyi bir şekilde yapıyordunuz diyelim. Artık onu o şekilde değil de farklı yapabilmek için bir geçiş süreci burası. Özellikle Jüpiter yirmi bir derecede ikinci evde. Burası para evi aynı zamanda arkadaşlar. Gayrimenkul evi. Burada Jüpiter burada bolluk getirir ama aynı zamanda büyüteç etkisi yapar. Burası gayrimenkul evi olduğu için, boğanın evi olduğu için gayrimenkul fiyatlarında artış gerçekleşebilir. Ee, özellikle altın fiyatlarında da zaten artıyor. Yine bu orada genişletici, büyücü bir, büyütücü bir etki. Ee, ancak burada bir Kastor kavuşumu var. Bu da özellikle maddi kazançları e, ve özellikle manevi iletişim, öğretim, yazı, entelektüel girişimlerle ilgili konulardan gelen getirilerin büyüyeceğini gösteriyor. Ee, yeni kazanç kapıları açılabilir arkadaşlar. Ee, ancak burada duygusal ve ailevi sorumluluklar e, finansal kararlarımızı etkileyebilir. O yüzden burada bir denge kurmak gerekiyor. Finansal kararlarımızla duygusal ve ailevi sorumluluklarımız arasında önümüze çıkan yeni kazanç yollarını Nasıl elde edebiliriz? Nasıl o alana geçiş yapabiliriz diye böyle bir muhakeme etme süreçleri. Şimdi evet, kolektif değişim kapısı var burada arkadaşlar. Çünkü ikisi de kolektif bir e, enerji. Hem Uranüs hem Plüto hem de hava elementinde çalışıyor. Büyük sorumluluk ve dönüşüm, kadersel bir liderlik. Burası bize toplum önünde öncü, şifacı ve öğretici bir rolü üstlenme alanı taşıyor. Çünkü burada Altair kavuşumu var. Cesaret, yüksek vizyon ve liderlik yıldızı burada Altair, Plüto ile kavuşuyor. Bu kişiyi toplum önünde öncü, şifacı ve öğretici bir role sahipse o role geçiş yapması doğrultusunda destekliyor arkadaşlar. Bununla birlikte eğitim, iletişim konusunda özgürleşme, farklı bakış açıları bize sağlıyor inşallah diyelim. Büyük resime bakarsak tamamında ailevi ve içsel alanlarda birleşme, kariyerlerimizde yeniden yapılaşma, e, yaratıcılık ve çocuklar açısından ilahi korunan bir yaratıcı proje ya da çocukla ilgili önemli kararlar, çocuklarımızla ilgili yeni kararlar alış yapma e, ya da kendi projelerimizi ortaya koymakta yeni kararlar, maddi güvence kazançlar, özellikle iletişim, yazarlık, eğitim temelli bir genişleme, belki hangi kariyer alanındaysanız yeni eğitimler alıp kendinizi büyütme, yükseltme. Bu süreçte eğitim almak çok iyi arkadaşlar. İşiniz neyse fark etmez. Emlakçısınız, ne bileyim avukatsınız, işte doktorsunuz, yazarsınız ama bu süreçte eğitim almak sizi daha geniş, daha büyük bir vizyona sahip olma ve alanınızı büyütme doğrultusunda bir vesile olacak. Bu arada ne iş yapıyorsanız yine büyük kitleleri etkileyecek bir vizyonun doğuşu olabilir. Bazen böyle küçük hayatlar içerisinde yaşadığımızı görüyoruz ama kelebek etkisi diye bir şey var. Sizin yaptığınız bir şeyin toplumda bir etkisi ya da toplumdaki bir etkinin hayatınıza etkisi. Burada iletişim ve şifacılık, özellikle Uranüs etkisi Zosma ile birlikte söz, yazı ve öğretim üzerinde kolektife şifa sunmak diyebiliriz biz bu süreçte. Şimdi arkadaşlar bu sürecin özellikle burçlar açısından etkisine bakacak olursak Koç için ev, aile, kökler alanında kapanış ve başlangıçlar, taşınma, ailevi bir dönemi bitirme, yeni yuva düzeni. Boğalar için yakın çevre, kardeşler, eğitim, iletişim alanında dönüşüm, bir eğitim bitebilir, yeni bir anlaşma başlayabilir özellikle. İkizler için maddi kaynaklar, gelir düzeni, yatırımlarda önemli değişimler, yeni gelir kapıları ama aynı zamanda bir kaynağın da kapanışı anlamına gelebilir. Yengeçler için kişisel kimlik ve yön değişimi, artık sizi yormuş bir dönemi kapatıp yeni benlik tanımıyla ilerleme. Aslanlar için arka planda kalmış, bilinçaltı ya da bilinç dışı alanda ve spiritüel alanda, metafizik alanla yüzleşme, Gizli düşmanlıkların açığa çıkması ve işsel olarak bir kapanış. Başaklar için arkadaş çevresi, sosyal gruplar, projeler alanında yeni bir oluşum ama önce yeni bir bitiş. Eski dostluklar kapanması ve yeni topluluklara açılma zamanı. Teraziler için kariyer ve toplumsal alanda keskin bir değişim, bir iş bitebilir, yeni yollar açılır. Statü değişimi olabilir. Yani kariyerde bir yükselme ya da bir düşme gibi. Akrepler için eğitim, yurt dışı inançlar, vizyon alanında yenilik. Yurt dışı bağlantılı bir kapanış, yeni bir başlangıç. Yaylar için ortak gelirler, miras, borç alacak konularında bir tamamlanma. Psikolojik olarak da eski yükleri bırakma dönemi. Oğlaklar için evlilik, ortaklık, ilişkiler alanında dönüm noktası. Bir ilişki bitebilir, evlilikler bitebilir, ortaklıklar bitebilir, yeni ortaklıklar, yeni birliktelikler başlayabilir. Kovalar için günlük yaşam, iş ortamı, sağlık konularında yenilenme, eski iş düzenini kapatıp yeni rutinler edinme zamanı. Balıklar için aşk, çocuklar, hobiler, yaratıcılık, sahne sanatları alanında güçlü bir dönüşüm. Kendini ifade etmekle ilgili güçlü bir dönüşüm. Bir aşkın, işte bir yaratıcı projenin bitmesi, yeni yaratıcı süreçlerin başlaması arkadaşlar olabilir bu süreçte. Ee, şimdi bu süreç öncelikle biliyorsunuz güneş tutulması gerçekleştiği için güneş tutulması e, da kılınan bir namazımız var bizim. Sünnet bir namaz bu. E, Salat-ı küsuf, yani küsuf namazı olarak Hazreti Peygamber zamanında güneş tutulduğunda kılınmış ve Efendimiz sahabelere de öğretmiş bunu. İki rekat arkadaşlar e, sünnet namazı olarak kılabilirsiniz. Sonunda tahiyyat, salavat ve dualar. Burada bol bol dua edip istiğfar etmek. İstiğfar neydi? Geçmişi bırakmak değil mi? Tövbe etmek. Şunları yaptım, bunları yapamadım, tövbe. Şunları yaptım, bunları yapamadım, af. Dileyip geçmişi bırakıp e, ileriye dönük noktada geçmişe dair varsa kusurlarımız, bildiğimiz bilmediğimiz sadaka vermenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu bir bitiş süreci ya. Bu bitiş sürecinde, yani daha doğrusu bitişin başlaması sürecinde ve ama bundan sonra yeni bir alana geçiş yapacağız inşallah. Ee, tövbelerimizi yapalım, istiğfarlarımızı yapalım, muhakemelerimizi yapalım ve bütün geçmişte yapılan hata varsa, kusur varsa onlar için de sadakalarımızı verelim. Ve önümüzdeki bu on beş günlük süreçte de korunma adına, kollanma adına güzelce sadaka verebilirsiniz. İmkanınız ölçüsünde. E, parasal imkanınız yoksa, varsa da gülmek, tebessüm etmek de bir sadakadır. Müminin mümine tebessümü e, sadaka hükmündedir arkadaşlar. Şimdi özellikle tabii ki şundan da bahsedeceğim. Bahsetmeden olmaz. Bu tutulma ve bu yeni ay on dördüncü menzilde gerçekleşiyor. Burası bir özet bilgi arkadaşlar. Hepsini topluyor. Allah bu menzilde güneşi yaratmış, dördüncü göğü yaratmış, yedi gök katından dördüncü gök katını yaratmış. Nur ismiyle Hazreti İdris'i yaratmış, pazar gününü yaratmış ve güneşi yaratmış. Bakın böyle bir süreçte bu tutulma gerçekleşiyor. Allah bu alemi yirmi sekiz menzilde, yirmi sekiz mertebede yaratmış. on dördüncü menzilde Allah güneşi, Hazreti İdris'i ve pazar gününü yaratıyor Nur isminin hükmü altında. Ve işte bu tutulma tam bu vakitte gerçekleşiyor arkadaşlar. Burası tüm alemlerin kalbi. Nur ismiyle tüm alemin ısı, ışık, hayat kaynağına dair bütünsel enerji hakim. Unsurlardan yeni türeyenler meydana gelmektedir, değil mi? Güneş bütün, özellikle dünyaya dair bütün alemin hayat kaynağı. Yörüngesindeki gezegenlerle birlikte içinde bulunduğumuz dünya hayatının yöneticisi. Onun yaratıldığı bir alandayız. Bu menzilde alışık olunmayan yeni bir alana geçiş enerjisi, yeni birlikteliklerden önce eski bağları kesme, eski gündemlerden sıyrılma, geçmişteki olay, kişi ve hallerden sıyrılma, çözümlenme enerjileri yoğundur. O yüzden bu dönemi bu yüzden kullanalım arkadaşlar. Soruyorsunuz hangi kitap? Bu Kaderinizin Kozmik Sırları, Astrolojinin Ruhsal Rehberliği kitabından okuyorum. İkinci baskıda, altmış ikinci sayfada geçiyor bu. Demek ki bu yeni ayı böyle bir fırsat olarak kullanacağım. Eski süreçleri, olayları, durumları, gündemleri çözümleme ve bırakma zamanı. Bu nedenle bu menzildeki enerji yeni bir bağ kurmaktan ziyade eskileri bırakmak için kullanılabilir. Çok güzel. Diğer türlü aşk ya da işteki ilişkilerde çatışma ve uyuşmazlıklar var olur. Yani iş ve aşk konusunda ısrarcı olmayın. Bu yeni ay yeni başlangıçlar yapmaktan ziyade yeni bir alana geçiş yapmak için e, eskileri bırakmak için kullanacağız. E, hayatı negatif yönde etkileyen enerji ve frekanslardan sıyrılmak, hastalıkları, sorunları bırakmak için çok uygun bir menzil. Tüm bu enerjiler bu menzildeki bu olay üzerinde etkili arkadaşlar. O zaman ne yapalım bu süreçte? Tabii ki küsüf namazının yanında sizlere tavsiyede bulunacağım. Bazı zikirler var. Bunların en başında Bismillahirrahmanirrahim geliyor. Bismillahirrahmanirrahim çünkü vakti e, Başak Burcu, yani Merkür vakti ve çarşamba günü. E, ebced değeri yedi yüz seksen altı. Bununla birlikte Hasbünallah ve Nimel Vekil dört yüz elli. Bunun da yine vakti Başak Burcu'na denk geliyor. Bir düzen kurma, bir düzeni bırakma, yeni bir alana geçiş yapmada dört yüz elli Hasbünallah ve Nimel Vekil. Özellikle çarşamba günü Merkür vakti. Merkür vakti diyelim biz. Merkür günü, Merkür vakti. Bununla birlikte tabii ki bir diriliş enerjisi olacak. on sekiz Ya Hay, altmış altı Ya Vekil, yetmiş sekiz Ya Hakim, doksan Ya Melik, yüz on dört Ya Cami. Ne dedik biz? Allah'ın Cami isminde insan yaratılmış yüz on dört ebcedi istediğini istediği zaman istediği yerler, yerde toplayan Allah demek arkadaşlar. yüz on dört Cami ismi ile meşgul olunsa isteklere kavuşuruz Allah'ın izniyle. yüz elli Ya Alim, her şeyi en ince noktasına kadar bilen, ilmi ezeli ve ebedi olan Allah demek. Evet, bu süreçte bilge olmak istiyorsak, bilge olmak başka, bilgece yaşamak başka ama bilge olmak için yüz elli Ya Alim Merkür vakti. Özellikle de bu Güneş tutulması bu on beş günlük süreçte virt edinebilirsiniz. Ya Rahim iki yüz elli sekiz, ihtiyacımız olan, esirgeyen, bağışlayan, dünyada kendisine inanıp emirlerine uygun bir şekilde yaşayanları, ahirette ebedi nimetlerle mükafatlandıran, bu dünyada yaptıklarının karşılığını alan anlamına geliyor arkadaşlar. Zalimin üzerine okunsa zulmü kalkar. O zaman gelin Gazze için ya da dünyanın dört bir yanında gerçekleşen bütün zulümler için ya da günlük hayatınızda yaşadığınız zulümler için iki yüz elli sekiz Ya Rahim. Başak Burcu'nun virtlerinden, zaten Güney Düğüm Başak dönemindeyiz. Ee, özellikle Merkür vaktinde tavsiye edilir. Ya Kerim iki yüz yetmiş çok ikram edici fazilet türlerinin hepsine sahip. Keremi bol ve sonsuz olan Allah demek. Merkür vaktinde meşgul olunsa gamları def olur, malı ziyade artar. Mallarımızın, mülklerimizin artması, bedensel mülkümüzün yükselmesi için iki yüz yetmiş Ya Kerim arkadaşlar. Size tavsiyem e, bu videoyu rastladığınız andan itibaren bu zikirleri çekmek. Özellikle dediğim gibi yirmi bir Eylül e, iki bin yirmi beş saat yirmi iki elli dörtte gerçekleşecek. E, öncesinde iz-, izlediyseniz bu videoyu mutlaka başlayın. O sürecin içine rastladıysanız mutlaka zikredin, e, bu bahsettiklerimi, bu süreci. E, ne diyelim, Rabbim inşallah her birimizin hayatında güzelliklerle güzel kapıların açıldığı süreçler için güzel bir bitiş süreci, kolay, keyifli, rahat bir bitiş süreci bizlere yaşatsın. Evet, e, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.